Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz, moralleriniz umarım iyidir. Bugün arkadaşlar sizlerle CapCut'tan videomu editleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu Premiere Pro üzerinden de editlemiştim. O yüzden arkadaşlar video bitince ben bunu açıklama kısmında liste dışı olarak koyacağım. Ve Premiere Pro'da editlediğimle bununla editlediğimi, yani CapCut'la editlediğimi karşılaştırabileceksiniz. Ayrıca bunu CapCut'ın bilgisayar uygulaması üzerinden yapacağım. Arkadaşlar ilk çıktığında herkes CapCut'ın bilgisayar uygulamasına mükemmel, şöyle güzel, böyle güzel vesaire dedi. Hatta bazıları ciddi ciddi harbiden Premiere Pro ile karşılaştırmaya kalktı. Ben de zaten bugün bunu görmek istiyorum. Bakalım CapCut'ta nasıl kolaylıkla yapılabiliyor edit veya yani zor mu yapılıyor, kolay mı yapılıyor veya kısa mı sürüyor exportları vesaire, renderları. Ben de zaten bugün bunu görmek için bunu yapıyorum. Bu arada videoya geçmeden önce de benden iki kişi kanalını tanıtmamı istedi. Bunlardan biri Winston arkadaşlar, diğeri ise arkadaşlar Tatlı Elmas. Aşağıda açıklamaları var. İsterseniz destek olmak açısından abone olabilirsiniz. Ayrıca yeri gelmişken söyleyeyim. Benim kanalıma da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten şu anki izlediğiniz videoya ciddi bir emek harcanmış olacaktır. Ne olursunuz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar kulaklık taktım geldim. Benim şöyle bir video dosyam var. Burada videoda kullanacaklarım şu ayrıyetten sesim. Şurada zaten sesleri var ama bu harici mikrofonla yapılan ses arkadaşlar. Şuradaki görmüş oldunuz. Şimdi bunu kapatalım. Sonrasında CapCut'a Start Creating'e basalım. Sonra ben burada öncelikle panelimi şöyle biraz daha büyüteceğim. Sonrasında ben buraya videolarımı aktarıp, pardon, materyallerimi aktarıp geliyorum. Şu anda materyallerimi aktardım. Öncelikle ben başlangıç konuşmamı eklemek istiyorum bu şekilde. Sonrasında burada şimdi jump cut yapacağız arkadaşlar. Bu arada videoda çoğunlukla jump cut yapacağız. Şimdi burada CTRL tuşu artı scroll tuşuyla büyütüyorum çalışmalarımı bu şekilde. Burada konuşmadığım yerleri keseceğim arkadaşlar. Mesela burada başlıyorum.
Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Mesela bu olmamış. Ben burada arkadaşlar kendim biliyorum biraz son taraflara doğru konuşmaya başladım. Bayağı yanlışım var. Bu arada sağ ve sol gitmek için de alt tuşuna basılı tutup yine mouse'un scroll tuşuyla sağ sol gidebiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben bakalım doğru yeri bulayım bakayım. Ben şu anda doğru yeri buldum. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde buraya geliyorum. Öncelikle ama burada size shortcutlardan bahsetmek istiyorum. Ben bu videoda çokça kullanacağım. Mesela CTRL 5 split shortcut'ı. Bu da arkadaşlar bölmek oluyor. Burada split all vesaire. Buradan milyon tane shortcut var. Ben şu anda delete, CTRL B gibi şeyleri kullanacağım. Çok fazla kullanmayacağım. Buradan şu shortcut'ların ne işe yaradığını bakabilirsiniz. Bu arada burada iki tane farklı design var. Burada Premiere Pro'dan ve DaVinci'den gelenler için falan ayrı sanırım. O şekilde ben shortcut 1'i kullanıyorum. Şimdi başlatacağım.
Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere Tam olarak sesimizi bu şekilde mükemmel bir hale getirmeyi göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şu ben iyileştirilmiş sesimi atıyorum. Bu tabii ki sizin videonuzun konusuna göre değişir. Ben bu videoda sesimi iyileştirme yaptım ve bunu da tamamen ücretsiz internet sitesinden yaptım bu arada soranlar için. Burada da şimdi o yeri bulacağım ve o şu şeyden sonra, şıklatmadan sonra bu ses girecek arkadaşlar. Şu anda ben şıklatma yerini buldum. Şıklatma şurası. O yüzden buraya da arkadaşlar CTRL B'ye basıyorum. Sonrasında bunu da Delete'e basarak siliyorum. Del tuşuna. Sonra bunu birazcık sağa sürüklüyorum. Alt ve scroll'la yine. Şimdi bunları eşlemem gerekiyor. Alt alta gelmesi lazım. Biraz daha büyütelim. Şu anda ben bitirdim. Gördüğünüz gibi tam eşitlenmiş gibi bir şey oldu. Şimdi buradan sonrasını siliyorum. Bunu seçip şöyle şuraya geliyorum ve CTRL B'ye basıyorum. Sonrasında sağ tık Separate Audio'ya basıyorum ve burada çıkmış oldu. Ben arkadaşlar şuna basıp Delete'e basıyorum. Bakalım şimdi nasıl olmuş.
Sizlere tam olarak sesimizi bu şekilde mükemmel bir hale getirmeyi göstereceğim.
Bu şekilde. Şimdi buraları ben jump cut yapacağım. Mesela buradan da bu ikisini seçip CTRL B'ye basıyorum ve ikisi bölündü. Bu arada CTRL Shift B miydi? Bakalım şuradan hemen. CTRL Shift B'ye basarsak Split All, yani hepsini seçer. Ben şu anda mesela burada bu ikisini seçmekle uğraşıyorum. İsterseniz CTRL Shift B'de yapabilirsiniz. Diğer konuşmadığım yerleri mesela burası da şöyle gelip tekrardan CTRL B yapıyorum ve bunu delete yapıyorum. Sonra burada da arkadaşlar bu sesimi de bitiştiriyorum bu şekilde. Bakalım nasıl olmuş.
Mükemmel sadece hale getirmeyi göstereceğim. Ve arkadaşlar bunu tamamen internet sitesi üzerinden ücretsiz olarak ve arkadaşlar tek tıkla yapıyoruz. Sadece videoya sesimizi
Bunda sanırım hata yaptığım yerler var. O yüzden biraz alt ve scroll'la ileri gidiyorum. CTRL artı scroll'la da biraz küçültüyorum. Bakalım ben nerede başlamışım. Yani hatasız konuşmam nerede? Şimdi ben onu bulacağım. Arkadaşlar şu anda ben birkaç kısmı atladım. Kusura bakmayın, orada kayıt dışı birkaç işlem oldu. Şu anda ben burası mesela şu sol kısmı istemiyorum. CTRL B'ye basıyorum ve burada da CTRL B'ye basıyorum. Veya CTRL Shift B'de aynı işlevi yapar. Bu hepsini seçer. Dediğim gibi onu yapmanız daha mantıklı olacaktır. Eğer bu şekilde üst üste katmanlar çalışıyorsanız. Sonra bunları seçip Delete'e basıyorum ve bunu da bitiştiriyorum. Bu arada bunun bir ayarı vardır mutlaka ama ben şu anda bilmiyorum çünkü hep ses bu şekilde kalıyor. Yani bunu bağlamamız gerekiyor ki bu ekstra uğraşmayalım sesle. Her neyse sonra şimdi bakalım nasıl olmuş.
sizlere tam olarak sesimizi bu şekilde mükemmel bir hale getirmeyi göstereceğim. Ve bunu arkadaşlar internet sitesi üzerinden tek tıkla yapıyoruz ve işlemler tamamen ücretsiz arkadaşlar.
Sonrasında burada da doğru kısmı bulmamız gerekiyor. Hemen bulalım.
Sadece
Şurada sanırım.
siteye sesimizi
Aynen burası. Şimdi burayı da CTRL B, sonrasında burayı sil ve şunu da şuraya getir. Bakalım.
ücretsiz arkadaşlar. Sadece siteye sesimizi yüklüyoruz.
Şurada bir aralıklar oldu. Onu ben sonrasında atabilirim. Yani onu da şöyle göstereyim hatta. Yani bu isteğe bağlı.
Ücretsiz arkadaşlar.
Mesela burası. Burada biraz beklemişiz. Burada yine CTRL-B ve Delete. Sonra bunu yine bitiştir. Bakalım.
Sessiz arkadaşlar. Sadece siteye sesimizi yüklüyoruz ve site bizim için mükemmel bir ses haline getiriyor.
Bu şekilde.
Şimdi fazla bekletmeyeyim, videomuza başlayalım.
Sonrasında buraya geliyorum arkadaşlar. CTRL-B. Bunu da pardon, ikisini CTRL-B. Sonrasında burayı da sil. Bu şekilde girişimizi yapmış olduk. Şimdi ben buna hemen renk atacağım. Bunun için de buradan mesela arkadaşlar adjustment layer'ı oluşturabiliriz. Adjustment'a geliyoruz. Sonra buradan artıya basıyoruz ve bunu mesela şurada başa getirip bunu da şöyle sona çekiyorum şuraya kadar. Bu alttaki katmanın renk ayarlarıyla oynanmasını sağlar ve başka işler de yapabiliyor tabii ki. Şimdi mesela şöyle biraz sıcak bir görüntü istiyorum. Sonrasında burada hue değeri varmış. Bunu mesela şöyle biraz yeşil tonuna çekiyorum. Saturation bu doygunluk demek. Burada doygunluğu birazcık arttırıyorum. Sonrasında aşağıda brightness. Brightness'ı biraz düşürüp ya da şöyle birazcık çok az. Aynen düşürdüm yine. Bu arada bu tamamen size bağlı. Sizin zevkinize bağlı. Bu arada monitörünüzün de renkleri birazcık tabii doğru göstermesi gerekiyor. Kontrastı biraz sola doğru. Sonrasında highlights'ı biraz aşağı çekeceğim ki arka plan gökyüzü belli olabilsin. Shadow'u şöyle biraz açalım. Sonra Illumination'da şöyle biraz yine kapatalım. Bence şu an gayet güzel bir renk düzenlemesi yapıyoruz. Sharpen keskinliktir. Bunlar arkadaşlar hep keskinlik ayarları. Bunları çok elemeyeceğim. Vignette'de arkadaşlar siyah ve beyaz tonlarında köşelerde çerçeve gibi bir şey olur. Vignette'de birazcık verelim. Sonra HSL'den çok bir şey vermek istemiyorum. Bu detaylı biraz arkadaşlar. Buraya şu anda girmek istemiyorum. Bu şekilde basitçe bunun renk düzenlemesini yapmış olduk. Şimdi geliyorum medya kısmına. Asıl videomuzu atacağım. Ben burada şimdi 3 tane farklı videom var. İlkini şu şekilde atıyorum. Sonrasında bunun altına da ses var tabii ki. O sesi de şöyle altına atıyorum. Şimdi burada ben ses eşitleme işlemi yapacağım. Alt ve scroll'la yana kaydırıyorum. Sonra bakalım burada ilk sesimiz ne?
Ses deneme.
Sonra aşağıki sesi de ilk denememizine bakalım.
Ses deneme.
Şurada o zaman mesela şunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu arada bunun otomatikleri de var bazen. Mesela Movavi programında bunu otomatik eşleyebiliyor. Burada yapıyor mu tam emin değilim. O yüzden ben manuel yapacağım.
Ses deneme.
Burada birazcık daha kaydırmamız gerekiyor. Şu şekilde bakalım.
Ses deneme. Ses.
Şu anda olduğu gibi ama CTRL ile biraz daha büyütüp biraz daha detaylı yapabiliriz. Mesela.
Ses deneme.
Bu şu anda güzel oldu. Sonra sağ tık yapıyorum. Separate audio'ya basıyorum. Buna basıp delete'e basıyorum. Arkadaşlar bunu siz yapmak zorunda değilsiniz. Ben farklı ses kaydı alıyorum. Kameradan çıkan sesi istemediğim için bu şekilde bir şey yapıyorum. Bunu dediğim gibi siz yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar ben işime yarayan bir kısım bulacağım. Şurada gördüğünüz gibi buralar boş. Burada şurası var. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Burada bu arada ses çok fazla. Buna basıp şuradan sesi şöyle bir -10 gibi kısıyorum. Şurası sanki.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Dediğim gibi
Aynen buradan başlıyor. O yüzden buraya gelip şu ikisini seçip buradan delete'e basıyorum arkadaşlar ve sesi bu şekilde getiriyorum. Sonra bir başka kısım bulalım. Şöyle tekrardan.
bu videoda sesinizi Tek tıkla internet sitesi üzerinden mükemmel hale getirmeyi göstereceğim.
Sonra buraya da jump cut yapıyoruz yine. Sonrasında burası pardon şunu çıkardık. Şöyle tekrardan büyütelim.
Bu arada arkadaşlar bazıları anlamıştır. Ben şu anda yurt dışındayım
Sonrasında şunu ikisini seçip yine bu şekilde, sonra delete, sonra şunu tekrardan bitiştirelim.
Ve artık hayatımı burada devam ettiriyorum.
Bu arada arkadaşlar şurada mesela benim istemediğim bir şey var. O yüzden ben bunu büyütmek istiyorum. Yani şu şekilde bir açı istiyorum. Aynısını buna da yapacağım. Şöyle yine bunu da büyüteceğim. Devam edelim.
Ben şu anda yurt dışındayım ve artık hayatımı burada devam ettireceğim. Bu arada ülkemde arkadaşlar Kanada.
Sonra yine bunu CTRL-B.
Zaten büyük
Sonra arkadaşlar burayı da CTRL-B ve burayı da sil yapıyorum. Sonra bunu tekrardan bitiştiriyorum. Şimdi ben burayı hızlandırılmış geçeceğim. Çünkü burada sadece jump cut yapıyoruz. Ben buraları hızlandıracağım ve sonrasında da geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç işlem yaptım. Hemen bunları size söyleyeyim. Burada öncelikle benim yaptığım şey şurada jump cut oldu arkadaşlar. Burada hemen jump cut yaptım ve burayı bitirdim. Sonrasında buraya arkadaşlar bilgisayar görüntümü attım ve yine seslerimi eşitledim. O yüzden arkadaşlar burayı size göstermek istemedim. Zaten sesleri eşitlemeyi daha demin göstermiştim. Sonrasında bilgisayar görüntümü atınca normalde şöyle bir üst katmandaydı. Ben bunu bir alta çektim ve bu bir üst katmana gelmiş oldu. Sonrasında da mesela yapmam gereken şuna basıp sonra bunu arkadaşlar şöyle küçültüp mesela şu köşeye koymak falan, bu gibi bir şey yapacağım. Fakat ondan önce de size bir şey söylemek istiyorum. Burada eğer sizin de iki görüntünüz varsa, yani hem kendiniz hem de bilgisayar ekranı varsa ve renk düzenlemesi yapmak istiyorsanız hiç kesip biçmeden burada adjustment'tan şu görüntünüz seçiliyken buradan renk ayarlarını yapmanız olacaktır. Çünkü sonrasında partları bölürseniz arkadaşlar burada adjustment layer atsanız dahi buna da uygulanacaktır. Yani bilgisayar görüntümüze biz de buna bir şeyin uygulanmasını istemiyoruz. O yüzden ben şimdi bunun renk düzenlemesini yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sona kadar, yani videonun sonuna kadar jump cut'ımı da yapacağım. Sonrasında efektlendirmemi yapmam için de size tekrardan döneceğim. Şimdi ekstra bir bölüm var. O da neresi? Burada bilgisayar ekranına geçmemiz gerekiyor. Şöyle dinleteyim size.
Bunlar şart değil. Sonrasında bunu
Şurada arkadaşlar ben bilgisayar ekranına geçmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Basıyorum, CTRL-B'ye basıyorum ve sonrasında arkadaşlar bunu küçültüyorum. Şöyle şu köşeden mesela şu şekilde küçülteyim. Bu arada buradan da ekranımızı birazcık daha büyütelim. Şu şekilde küçültelim arkadaşlar. Sonra bunu şu köşeye koyalım şu şekilde. Sonrasında burada çok güzel bir özellik var. Ben bunu yapacağım. Burada arkadaşlar maske var. Maskeye tıklıyoruz. Sonrasında ben mesela rectangle diye bir maske vereceğim. Sonra köşelerden açacağım. Normal bir maske özelliği. Her neyse Premiere'de de ben genelde böyle yapıyorum aslında. Yuvarlaklaştırmak için vesaire. Sonra ben buradan feather veriyorum. Şöyle arkadaşlar şunu biraz kısmam gerekiyor. 4 gibi birazcık feather veriyorum. Böyle birazcık büyütüyorum. Şimdi birazcık gerisinden başlatalım. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada geçiş efektlerini falan vereceğim ama en son vereceğim arkadaşlar.
değil. Sonrasında bunu
Aslında geliyorum. Sitemiz bu arkadaşlar. Adobe Podcast. Ben bunu zaten açıklama kısmında vermiş. Burada görüntüm bitiyor benim. Bunun içinde ikinci görüntümü atıyorum. Şuradan ikinci görüntümü hemen sürüklüyorum. Ve buradan sağ tık tekrardan Separate Audio ve bunun da sesini delete ile siliyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada buna da şimdi aynı işlemleri uygulamam gerekiyor. Şu anda ben düzenlemeleri yaptım. Bu arada renkleri daha eşlemedim. Onu da sonrasında yapmış olacağım ben. Biraz sonra göreceksiniz renkler eşli değil. Her neyse. Şimdi devam edelim.
Ben bunu zaten açıklama kısmında vermiş olacağım. Burada bu arada örneğimiz var.
Bunu da şöyle tekrardan böyle yapıyorum. Ben bu arada buradan buraya kadar hata yapmışım. Şimdi yerimi buldum. Sonrasında buraya hepsini seçiyorum. Da seçiyorum. Delete'e basıyorum ve şunları tekrardan buraya getiriyorum. Ben burada arkadaşlar bayağı bir size gösterdiğimi düşünüyorum. O yüzden ben bunu videonun sonuna kadar yapacağım. Sonrasında da arkadaşlar gelmiş olacağım. Şu anda ben cam katı bitirdim. Hatta şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu anda her yer yapılı oldu. Yani videonun sonuna kadar yaptım. Ses boşluklarını attım. Şimdi videomuzu efektlendirmeye başlayalım. Şöyle gelelim başa. Başta çok bir şey yok aslında ama bir izleyelim.
Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere tam olarak sesinizi bu şekilde mükemmel bir hale getirmeyi göstereceğim. Ve bunu arkadaşlar internet sitesi üzerinden tek tıkla yapıyoruz ve işlemler tamamen ücretsiz
Arkadaşlar
Mesela burada çok geçiş belli oluyor. O yüzden buraya mesela birazcık büyütme ve üste çekme atabiliriz. Ya verebiliriz. Bakalım nasıl olmuş.
Sadece siteye sesimizi yüklüyoruz ve site bizim için mükemmel bir ses haline getiriyor.
Bence gayet güzel oldu.
Şimdi fazla bekletmeyeyim, videomuza başlayalım.
Şimdi ben buraya bir tane geçiş atmak istiyorum. Buradan hemen mesela şöyle bir geçişi beğendim. Şunu veriyorum.
Başlayalım. Arkadaşlar tekrar
Mesela şunu da birazcık uzatalım arkadaşlar.
başlayalım. Arkadaşlar tekrardan
Bence gayet güzel oldu.
selamlar. Dediğim gibi bu videoda sesinizi
Tek tıkla internet sitesi üzerinden mükemmel hale getirmeyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar
Burada da mesela yine bir geçiş verelim arkadaşlar. Buradan mesela şunu yine verelim. Fakat bunun büyüklüğünü biraz kısalım.
hale getirmeyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bazıları
Bu arada şu anda ses kaydı nedense geçiş atınca tekrar deneyelim.
göstereceğim. Bu arada arkadaşlar
Nedense arkadaşlar geçişi daha demin atınca ses kaydı. Başka bir geçiş denesek olacak mı acaba? Hemen şöyle bir deneyelim mesela.
getirmeyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar
Aynen arkadaşlar şu anda geçiş atınca nedense ses kaydı. Buraya geçiş atmayacağım ama bunun neden olduğunu da gerçekten çözemedim. Her neyse burada birazcık zaten büyütmüşüz.
mükemmel
Bu arada <laughs> şunu da şuraya kadar çekelim. Yani şunun bittiği yere kadar. Burayı da renk olarak etkiliyor çünkü.
da
zaten büyük ihtimal herkes açılışta anlamıştır. O manzara falan genelde Kanada, Amerika evlerinde oluyor arkadaşlar. Bu arada
Burada da geçiş atalım. Umarım yine burada ses kayması olmaz.
oluyor arkadaşlar. Bu arada
Aynen burada da ses kayması oluyor. Arkadaşlar bu arada bunu biliyorsanız yazın lütfen. Şu anda geçiş atamıyoruz maalesef. Bir şuraya atabildik. Diğerlerine geçiş atamıyoruz. O yüzden büyütme yapacağım ben. Şöyle mesela biraz daha büyüteceğim. Sonrasında şuraya getireceğim.
Fakat ne olursunuz arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz.
Burada arkadaşlar ben medyaya gelip burada abone ol atacağım. Bu sizde olmayacaktır. Ben de bu abone ol var veya arkadaşlar hiç bununla uğraşmayalım. Buradan text'e gelip buradan text to şuna basıyorum arkadaşlar, text template'i. Burada mesela subscribe var. Bunu alıyorum. Subscribe var.
Geçeceğim fakat
Şöyle küçültelim birazcık daha. Buraya isterseniz subscribe değiştirebiliyorsunuz sanırım. Ben şu anda değiştirmek istemiyorum. Birazcık küçülttüm. Aynen bu şekilde.
etmeyeceğim, videoya geçeceğim. Fakat ne olursunuz arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi öncelikle bilgisayarı açtıktan sonra
Mesela ben burn 3'ü alacağım ve şuraya atacağım. Bakalım.
Geçebiliriz.
Buraya olmuyor. Sebebi de arkadaşlar şurada bilgisayar ekranının olması. Ama tekrar deneyelim.
Videoya geçebiliriz.
Aynen bu şekilde olmuyor. Normalde arkadaşlar burada olması gerekeni söylüyorum ben. Şuraya bir adjustment layer atarız ve bunun üzerine geçiş efekti atarız. Fakat CapCut bunu maalesef desteklemiyor. O yüzden ya buna geçiş efekti atmamız lazım ya da buraya. O yüzden de hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Ben birazcık ilerlettim videoyu çünkü o geride kalan kısımda çok bir efektlik bir şey yoktu. Yani efektlik bir durum yoktu. Burası var arkadaşlar şurada.
İzleyelim. Şu anda ben iki farklı ses
Buraya da normalde geçiş efekti atsak gayet hoş durur. Fakat maalesef yine ses kaydı için geçiş efekti atamıyoruz. Lütfen CapCut bu videoyu izliyorsan ya bunu neden böyle bir saçmalık olduğunu söyle. Yani benden umarım kaynaklanmıyordur. Ama siz de görüyorsunuz geçiş efekti atınca sesler kayıyor.
dosyasını açtım.
Bu şekilde arkadaşlar burada da ortam sesini dinleme var. Şöyle birazcık daha ilerletelim. Burada yaptığımız çok bir şey yok. Yani efektsel olarak burada yapacağımız çok bir şey yok. Buraya kadar ve sonrasında şuraları arkadaşlar ben büyütmek istiyorum. O yüzden video kısmında maskeyi kaldırıyorum ben. Uyguladığım maskeyi. Sonrasında bunu tam ekran yapıyorum şu şekilde. Şimdi bakalım.
Bence bu siteye bir yükleyin. Sonrasında kararınızı verin arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar birazcık daha büyüdü. Ben şuradan birazcık küçülteyim.
Sonrasında kararınızı verin arkadaşlar. Site
Burada da yine <laughs> tekrardan küçültelim arkadaşlar. Şöyle ucundan tutup.
gerçekten ciddi anlamda seste.
Burada da yine aynısını yapalım. Sonra ya burada da deneyebiliriz. Büyük ihtimalle yine olmayacak. Aynen buraya zaten veremiyoruz. Sonrasında şuraya da zaten veremiyoruz. O yüzden arkadaşlar burasında efektsiz geçmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sonuna kadar izlediyseniz de çok sağ olun. Eğer arkadaşlar bu tarz daha fazla video istiyorsanız
Buraya yine text'ten subscribe'ı koyabiliriz. Şöyle koydum ben. Şunu da birazcık çekeyim ve şunu da birazcık küçülteyim. Alta doğru küçülteyim.
kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve burada kapanış var. Kapanışta da ben medya kısmından YouTube paket vardı arkadaşlar. Ben bir attım yani pardon klasik video gibi bir paket. Burada ang outro vardı. Bunu ben şuraya atıyorum.
Hoşçakalın.
Sonrasında burada birazcık şöyle çekelim.
Şimdilik bu kadardı.
Bunu da biraz şöyle çekelim.
Şimdilik hoşçakalın.
Biraz daha. Şu anda oldu. Buna da son olarak şarkımızı da atalım. Burada benim yine medya kısmındaki şarkım Tell Me, Nefex'in bir şarkısı. YouTube'dan, YouTube Audio Library'den indirdiğim bir şarkı. Şurada yükseliş noktası vardı.
O arkadaşlar bunun sesi çok fazlaymış, kusura bakmayın. Şöyle birazcık kısalım.
Hoşçakalın.
Şu anda aslında tam ayarlı olmuş. Hatta bakalım.
Ama yakında arkadaşlar atmaya devam
Burada arkadaşlar ses noktası ekleyerek verebiliriz. Onu da şu şekilde yapacağız. Yani keyframe ekleyerek aslında. Mesela şuraya başa geliyorum. Buradan volume'e keyframe atıyorum. Sonrasında şuraya kadar geliyorum. Volume'e tekrar keyframe atıyorum. Ve burada arkadaşlar şunu böyle eksi 30 gibi bir şey yapıyorum. Ve pardon başa geliyorum. Ve bunu da yine eksi 30 gibi bir şey yapıyorum. Keyframe'de arkadaşlar bu arada animasyon gibi bir şey. Şöyle şu an mesela ses daha kısık olacaktır.
Yakında arkadaşlar atmaya devam edeceğim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın.
Mesela arkadaşlar buraya da keyframe atıp bunu da derecesini azaltıyorum. Bakalım şu anda nasıl olmuş.
Şimdilik bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın.
Gördüğünüz gibi ses bu şekilde artmış oldu. Yani yavaştan hızlandırarak yani istediğimiz yerde sesi arttırmış olduk bu şekilde. Sonra buraya geliyorum, CTRL B yapıyorum ve burayı da siliyorum arkadaşlar. Yani videomuzu kısaca bitirmiş olduk aslında. Yani daha güzel bir şey yapmak isterdim fakat maalesef CapCut bu kadar müsaade etti diyelim. Sonrasında export'a basalım. Burada adını girebiliriz. CC diyeceğim ben şimdi. Buradan nereye kaydedileceğini ben direkt burada masa üstünü seçeceğim. Tamam dedim. Burada resolution 2K diyelim. Bitrate hayır, yani en yüksek. H264 MP4, hadi bu da 60 olsun FPS'imiz. Burada arkadaşlar bunu işaretlemeyi unutmayın. Remove watermark, yani şurada CapCut falan yazarsa bunu silsin mi? Bunu işaretliyorum ben. Burada da 961 MB olabilir diyor. Bu kadar da arkadaşlar, ben şimdi bunu çıkartacağım ve YouTube'da yükleyeceğim. Açıklama kısmına linkini koyacağım. İsterseniz oradan da gidip izleyebileceksiniz.
Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Bu arada bunu bu şekilde çekmemin sebebi de kayıt durmuş arkadaşlar. Zaten bu videoda başıma gelmeyen kalmadı. Gerçekten başıma gelmeyen olay kalmadı. 1,5 saat kayıt yaptım. Artı şu anda montajını yaptım. Ve şu anda bunu tekrardan çekiyorum. Yani kapanış kısmını tekrardan çekiyorum. Bu arada bu videoda gerçekten CapCut'ı soğudum. Çünkü burada beni hiç memnun edemedi gerçekten. Yani eğer uzun bir montaj yapacaksanız, yani uzun dediğimde standart bir YouTube videosu montajı yapacaksanız 8-10 dakika falan. Bence Movavi çok daha mantıklı olacaktır. CapCut çok hazır değil bence henüz ama eğer yine TikTok, Instagram gibi kısa videolar yapacaksanız, böyle kısa efektli videolar yapacaksanız CapCut tabii ki burada her zaman 1-0 öne geçecektir. Premiere'le karşılaştıranlar oluyordu. Uzun video için kesinlikle olmaz. Ama yine de TikTok dediğim gibi kısa videolar için yine karşılaştırılabilir belki ama yine burada Premiere Pro biraz daha ağır basar. Ama bu videoda açıkçası CapCut beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Daha bence normal bir videonun editlenebilmesi için CapCut'ta gelişmesi gereken çok fazla konu var. Kısacası son değerlendirmem ve kapanış bu şekilde. Ne olursunuz arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ne tür videolar istediğinizde aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.